Aralık ayında bu yangın faciasıyla baş, e, yangın faciasıyla karşılaşmıştık. Ama bu facianın sonra gördük ki köylülerimizden herkesten Allah razı olsun yardıma gelen maddi manevi herkes tüm desteğini esirgemeden el birliğiyle bu ev inşa edildi. Allah kimsenin başına böyle bir felaket vermesin. Herkesin Allah razı olsun. Ailem adına e, herkese teşekkür ediyorum.
Geçirmiş olduğumuz on ikinci ayın dördünde iki bin yirmi beşte yangından sonra hep beraber birlik ve beraberlik köyümüz olsun, diğer köylülerden olsun, diğer köylerden olsun, bütün halkımızdan Allah razı olsun ya, hep yardım birlik yaparaktan şu anda evlerimizi yapmaktayız. Allah'ın izniyle Ramazan sonuna, Ramazan Kurban Bayramı'na abimizi sokmaya çalışıyoruz eve. İnşallah bu şekilde olur. Ee, Allah kimsenin başına vermesin bu yangınları, düşmanım da olsa vermesin. Çok zor. Şu anda yağmur yağıyor. Yağmurda, çamurda hiç dinlemeden çalışıyoruz.
on ikinci ayın dördünde iki bin yirmi beş tarihinde talihsiz bir yangın felaketiyle karşı karşıya kaldı köyümüz Bükerler Köyü. O günden sonra köylülerimizle birlikte söndürme işlemini tamamladık. Daha sonra buranın harfiyatını kaldırıp özel idare ekipleri kamyon ve kepçe bizlere verdiler. Daha sonradan bu ailemizi mağdur etmemek için köylülerimizle birlikte birlik beraberlik içinde bu inşaata başladık. Yavaş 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 bu inşaatı tamamlamaya çalışıyoruz. Bu süre zarfında bizlere maddi ve manevi çok yardımlar geldi. Allah razı olsun herkesten. Yangın anında gerek belediyeler, gerek özel idare, itfaiyesiyle, kepçesiyle bizlere çok yardım etti. Bizler de işte görüntülerde olduğu gibi evi tamamlamaya çalışıyoruz. Önümüzde Ramazan ayı giriyor. İnşallah bu ailemizi en kısa zamanda, şu anda çatısı tamamlanmak üzere, içini de ördükten sonra sıvasını yaptırıp camlarını taktırıp tekrar yanmadan önceki evin eski haline getirmeye çalıştık.